Herkese merhabalar. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta birkaç noktada ekonomiyle ilgili açıklamalar yaptı ve ortaya koydukları ekonomi politikasının doğru yolda ilerlediklerinden bahsetti. Hemen ardından da e, tabii ki gündem bir anda da değişti. Enflasyon oranları açıklandı ve bu kadar yüksek enflasyon, bu kadar yüksek kurlar ve yeni ekonomi modeli acaba neyi öngörüyor, ne yapmayı planlıyor? Ee, ve dünyada bir gıda krizi kapıda. Ee, bu gıda krizinden Türkiye nasıl etkilenir ya da etkilenir mi? Ee, ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu hafta bu iki konuyu gündeme aldık ve bunları konuşmaya devam edeceğiz efendim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, şu geçen hafta dediğim gibi e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koydukları yeni Türkiye ekonomi politikasının e, doğru ilerlediğini e, ve şu anda her şeyi hedeflediğimiz gibi gidiyor. Doğru ne istediğimizi biliyoruz, ne yapmak istediğimizi biliyoruz, nereye ulaşacağımızı biliyoruz diye açıklamalar yaptı. Çünkü çok eleştiri alıyor. Yani bu kadar dolar ve dövizin bu kadar yükselmesi, enflasyonun bu kadar yükselmesi, alım gücünün düşmesi, tabii ki bu ister istemez ekonomikteki sıkıntıların baş göstermesi hükümeti tabii ki en büyük şu andaki uğraştığı durumlarından bir tanesi. Fakat Erdoğan gayet net ve rahattı ve dedi ki biz ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz. Ee, biraz bu yeni ekonomi politikalarından bahsetti, nasıl ilerleyeceğinden bahsetti. Siz ne görüyorsunuz? Yani şimdi en son yine bu hafta enflasyon oranları geldi seksen beşlerde. Ee, yine tüfe fiyatları geldi yüzde yüz yirmi beşlerde. Yani enflasyon tam gaz ileride devam ediyor. Yine döviz kurları rekor seviyede devam ediyor. Yani her şey bu kadar ortada iken e, doğru mu gidiyor ya da bizim ya da sizin öngörmediğimiz ya da ekonomik olarak, iktisadi olarak e, hükümetin yapmayı planladığı şey ne aslında?
Ee, şimdi Barış, zaten önemli konular onlar. Ee, tabii dünyada şu anda en çok bahsedilen şey enflasyon. Hakikaten dünya savaş tabii bağlı olarak enflasyon en çok konuşuluyor. Ee, halkların geçimleri, sıkıntıları bu. Yani dünya halklarının sıkıntıları bu. Sadece bizde değil. Ee, bizde yani hiç bitmeyen bir sorun o. Fakirlik edebiyatı ve fakirlik edebiyatını bırak, fakirlik var. Artı geçinememek var.
on üç on beş milyon çalışan, yirmi iki milyon tarımla uğraşan falan kesimde ben geçinemiyorum diyor. Kişi geçinemiyorum deyince doğal olarak da enflasyona dönüyorsunuz, fiyat artışlarına dönüyorsunuz. Dünyada da bu var. Şimdi Türkiye zor bir bölge. Jeopolitik durumu, jeostratejik durumu, etrafındaki olaylar, üstlendiği yükümlülükler, mülteci sorunları hepsiyle baş başa olan bir ülke. Tabii bu arada bütün bu sorunlarla uğraşırken küçük sorunlar büyümüştü eski yıllarda. Biz çok eski yıllarda yüksek enflasyonla yaşayan bir nesiliz. Biz, bizim kuşak öyle. Yani darbeler, ihtilaller, sürekli hükümet değişimi, sürekli ekonomik politika değişimi, aşırı enflasyon, sürekli stokçuluk ve fiyat artışı. Biz bunlarla yaşadık, bunlarla büyüdük biz. Hatta yetmiş beş yılda hep söylerim ambargo. Amerikan silah ambargosu ama bütün ürünlere vurdu. E, hakikaten zordan geçtik. Ha, kurtardık mı bugüne kadar ayakta mıyız? Evet. Giden gitti. Ölen öldü. Çok firmalar battı. Ekonomide ben yetmişlerden beri bu işin içindeyim. Ha, ne öğrendin diyorsan birçok şey öğrendim. Birçok şeyi gördüm. Ama bugün Türkiye çok farklı bir kulvarda gidiyor. yirmi senedir bir iktidar yönetiyor. Kendi ekonomik politikalarını uyguluyor. Her seferinde e, kararnamede tek başına karar alabiliyor. Öyle bir durum geldi ki bir pandemi denilen bir dert geldi dünyanın başına. Bizim ondan evvel zaten iki bin on sekiz yılında e, şeyimiz, balans ayarlarımız bozulmaya başlamıştı. Hatırlıyorsun.
Hı hı.
Bir kur fırtınası. Papaz aldım verdin.
Her şey orada başladı zaten aslında.
Ya Brunson olayı.
Bütün kriz aslında oradan.
Ekonomimizi batırırım dedi Trump dedi. Resmen açık söyledi. Amerikan Dışişleri giydirdi. Her şey yapıldı o dönem. Oradan bize bir kur fırtınası geldi. Ekonomimiz zaten dayanıksız, güçsüz. Bir yüklendiler. Fiyatlar arttı. Döviz fiyatları arttı. Geldik bugünlere. Bugün pandemi geldi üzerine, zaten tedarik zinciri bozuldu. Ama resesyona girdik mi? Hayır. Durgunluğa girdik mi? Hayır. Şimdi bu sıkıntıların üzerinde aşırı enflasyonu körükleyen savaş geldi peşine. Yani çok kısa özetliyorum. Savaş da geldi. Bahanelerin arkasına sığınarak konuşmuyorum. Bozuk. Sistem bozuk. Bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama dünyada da bozuk, bizde de bozuk. Tabii şeyin, savaşın körüklediği bir e, tedarik zinciri bozuldu. Pandeminin zaten başlattığı bozuk tedarik zinciri bugün ürün fiyatlarına ve üretici fiyatlarının bugünkü enflasyonda yüzde yüz elli dört TÜİK'in fiyatlarına göre artmasına neden oldu. Ben ona yüzde üç yüz diyeyim üretici fiyatları. Tüketici fiyatları en az yüzde yüz elli artıyor. seksen üç TÜİK açıklıyor. Gibi faktörleri devreye koyduğunuz zaman zordan geçiyoruz. Şimdi Tabii ki devletiyle. Şimdi öyle bir sistemden geçiyoruz ki herkes haklı. Haksız olan kimse yok. Vatandaş haklı, dünya haklı, hükümetler haklı, herkes haklı. Öyle bir duruma geldik ki herkesin haklı olduğu bir dönem yaşıyoruz. Enteresan. Yani dönüyorsun devlet yetkililerine, ya ne yapacak adam? Bir şeyi yapması lazım, zam yapması gerekiyor. Doğalgaz ucuza alamıyor, giydiriyor, kaptırıyor. Geçen hafta yurt dışından haberler geliyor. Korkunç şekilde doğalgaz fiyatı artışı ve sıkıntı var. Avrupa'yı biliyorsun.
Evet.
Yani üretimde şimdi biraz sonra konuşacağız onları.
Konuşacağız yani.
Yani üretimde neler yaşadıklarını doğalgazdan dolayı, o sızıntıdan dolayı bile şu anda gündemde olan. Kestiler o sızıntıyı dün. E şimdi baktığınız zaman ciddi sıkıntıların yaşandığı bir kulvardan geçiyoruz. Türkiye ısrarla ben yeni bir ekonomik model uyguluyorum, ben vatandaşımı refah düzeyine kavuşturmak için tekrar mücadelemi sürdürüyorum diyen bir ekonomi verileri açıklıyor, veriler açıklıyor. E, yaptırımlar getiriyor, teşvikler getiriyor, sıkılaştırmalar yapıyor. Yapıyor. Her gün ekonomi konuşuluyor Türkiye'de. Muhalefet sahneye çıktığı zaman ekonomi konuşuyor ki daha gayet doğal konuşması. Çünkü halkın şikayet noktası geçinemiyorum. Rahat edemiyorum, evet. Ulaşamıyorum, çok pahalılaştı, ev alamıyorum, araba alamıyorum, geçinemiyorum, peynir alamıyorum, zeytin alamıyorum. E başka ne diyecek halk? Bunu diyecek. E bu da tabii ki hükümet yetkililerine, milletvekillerine, sahada olanlara yansıyor. E şimdi bu yansımanın sonuçlarını kim hissedecek? En fazla darbeyi kim alır? Devlet alır, hükümet alır. Sayın Cumhurbaşkanı alıyor görevi üstüne. Ben iddialıyım diyor, ısrarlıyım bu konuda. Düşüreceğim. Faize karşıyım diyor. Söylemlerini biliyorsun. Yapılan model şu bana göre. Başka programlarda da yorumladık sen de biliyorsun. Enflasyonla, yüksek enflasyonla beraber büyüme modeli tercih etti Türkiye. Ben yüksek enflasyonla gideyim, büyüyeyim, istihdam yaratayım, ihracatı arttırayım, üretimi arttırayım. Benim ülkem daha fazla büyüsün ki üç nokta üç gibi bir büyüme, dört gibi bir büyüme, dünyanın büyümediği ortamda dünya verileriyle söylüyorum size, I M F, Dünya Bankası Hı. gibi kuruluşlar Türkiye'nin bu yüksek büyümesini öngörüyorlar. Küçük küçük oynatıyorlar bazen. Geçen sene de aynı. Çeyreklerde de büyüyor. Şimdi geldik son çeyreğe. Son çeyrekte ciddi gazlayacaklar olayı. Ciddi teşvikler gelecek. Gazlayacaklar derken ekonomiyi yapılaştırıcı, vatandaşı rahatlatıcı. İşte enflasyonda hedeflenen, e, tabii bu dönem son çeyreğe geldik yani.
Bu dönem yani bahsettiğiniz dönem.
Ekim, Kasım, Aralık. Ekonomilerin en kritik dönemidir. İş dönemidir, hareket dönemidir. Mart, Nisan, Mayıs aylarında ilk çeyrekte bu devam eder bu sirkülasyon. Ondan sonra ikinci çeyrekte de regüle olur, devam eder, hızlanır. Üçüncü çeyrekte yavaşlar, dördüncü çeyrekte tekrar hareketlenir. O dördüncü çeyreğe ben çok önem veririm ekonomide. Dördüncü çeyrekte yapılabileceklerin hepsi yapılacak. Bir, fiyatların dengelenmesi, arttırılması. Türkiye şunu söyledi. Ben yüksek enflasyonla büyüyeceğim kardeşim. Ben faizi indireceğim.
Kredi arzını bollaştıracağım dedi ancak yok. Ne oldu biliyor musun? Bence bilinçli yapılıyor Barış.
Faiz inmedi.
Faiz indi şeye.
Hayır, vatandaşa evet.
Politika faizi on iki. İsterse beşe insin. Merkez Bankası para alıp satım işlemlerinde dönecek o.
Bana sirayet etmiyor.
Ama özel bankalarda vatandaşın krediye ulaşmada yok.
O da yok.
Bence bilinçli yapılıyor.
Yani e, finansmanı bilerek kesiyorlar ki iyice körüklemesin enflasyonu diye.
Bana sorarsın. Sen ne görüyorsun?
Doğru mu?
E doğru, bana göre öyle.
Yani parayı vermiyor ki bunu harcayıp da enflasyonu körüklemesin.
E, tabii eğer kredi arzı bollaşırsa enflasyonu tutamaz.
Tutamazsınız.
Aşırı, aşırı gider. Şimdi seksen doksan yüz civarında enflasyonu getirdiler, idare ediyorlar bence. Ha veriler doğrudur, eğridir tartışmıyorum onu. Bak onlar ayrıdır. yüz olsun, yüz elli olsun önemli değil. Zaten yaşadığın ortada, pazara gittiğin zaman görüyorsun. Şimdi ben diyor enflasyonu evet indiririm, fiyatları da düşürürüm. Parayı keserim, para da basmam. İç borçlanma da yapmam, dış borçlanma da yapmam. Sadece döndürürüm. Ama sıkıntıya razı olacaksınız der. Yatırım da yapmam. Bayındırlık yatırımı da yapmam. Hiçbir şeye girmem.
Hiçbir şeye girmem.
Sıkılaşır, alamazsınız, resesyona gireriz, fabrikalar kapanır istiyorsanız. İşsizlik gelir. Resesyon ne demek? Ürettiğini satamazsın, üretemezsin, yapamazsın. Durgunluğa girer, rafa koyduğun mal satılmaz. Enflasyon olmazsa satılmaz rafa koyduğun mal. Bak çok iddia ediyorum. Biz doksan dörtte aynısını yaşadık. Satılmaz. Satılmadığı zaman fabrikalar kapanmaya, satış değerleri düşmeye başlar ve sıkıntı başlar.
Avrupa bunu mu uyguluyor şu an?
Avrupa uygulayamıyor bunu. Avrupa bunu uygulayamıyor.
E, stagflasyon, durgunluk deniyor Avrupa.
Stagflasyona girdi Avrupa.
İşte
Uyguluyor derken onu kastediyorsan otomatik geldi başına dert geldi Avrupa'nın.
evet evet.
Avrupa şimdi fiyatlar arttı.
Yani enflasyonu körüklemeyip başka türlü bir formül uyguladı. O da stagflasyona soktu, anladım.
Tedbir almaya çalışıyorlar. Tabii soktu, stagflasyona girmek üzereler. Şimdi şöyle bak, Avrupa tarafı, Amerika tarafı da öyle. Ee, kredi arzını daralttı Avrupa'da.
Ki harcanmasın, enflasyon artmasın.
Faizleri yükseltti, mevduat topluyor, doları çekiyor. Güçlü dolar alıyor. Avrupa'da güçlü euro yapamadı. Bir Avrupa'nınki daha farklı. Geldi mi başına doğalgaz belası? Almanya'nın yüzde altmışı gazı Rusya'dan geliyor mu arkadaşım? Alabiliyor mu şu anda yeterli?
Hayır, alamam.
Alamıyor. Üretimi durdurmaya başladılar mı? Biraz sonra değineceğiz konuya.
Evet.
Üretim durmaya başladı mı? Yavaşlamaya başladı mı? Lambaları söndürmeye başladılar mı? Üşümeye başlayacaklar mı önümüzdeki dönemde? Evet. Şimdi ne olacak? Ha maaşlara zam yapıyor mu? Hayır. Avrupalı iki bin sekiz yüz euro maaş alıyorsa gene iki bin sekiz yüz euroyu almaya devam ediyor. Ama fiyatları markette artıyor. Muzu artıyor, meyvesi artıyor, sebzesi artıyor. Enerji giderleri bir lira elli kuruşken benzin iki lira yetmiş kuruşa çıktı. Araba kullanıyor mu? Bırakıyor. Benzinci de benzin satamaz duruma gelecek bir müddet sonra. Almayacak adam. Bisiklete biniyor onlar. Bizim gibi değil.
Tabii.
Bak bizim gibi değil. Biz yirmi beş liralık benzinde euroya vurduğun zaman, baktığın zaman gene düşük gibi görünüyor bizim benzin fiyatı.
Doğalgaz, Enerji Bakanlığı'nın iddiasını söylüyorum. yüzde seksenini ben sübvanse ediyorum diyor. yüzde yirmisini vatandaştan alıyorum diyor. Bıraksam diyor beş katı olacak diyor doğalgaz fiyatı. Biz diyor korumacı davranıyoruz diyor. Benzin de yapıyorduk, kaldırdı onu diyor. Şimdi baktığınız zaman bizim sistem sanki daha böyle resesyonu engelleyici sistem gibi görünüyor. Ama dinleyenler diyecek ki hocam vatandaş kırılıyor, geçinemiyor. Sen de geçinemiyorsun da kimin lehine konuşuyorsun aklına gelebilir. Hayır, ben de geçinemiyorum. Ben de zorlanıyorum. Ben de bir çayı yirmi liraya içiyorum. Rahatsız ediyor beni. Bir kahveyi işte kırk lira istiyor benden bir bardağına falan. Çok rahatsız ediyor bu değerler beni. E benim gelirim o oranda artıyor mu? Bir miktar artıyor. Şöyle. E, ben bir emekliyim baktığın zaman emeklilik maaşı alıyorum. Emeklilik maaşını arttırıyor. Şimdi enflasyon oranını da arttıracak onu. Asgari ücrete zam yapacak. Bütün Türkiye'deki işletmelerin çoğu ara zam yaptılar. Türkiye ilk defa asgari ücrette ciddi bir artış yaptı geçen yüzde elli ama enflasyon yüzde yüz geldi. Şimdi bak ara zamdan konuşuluyor. Konu yapılmadı ama bu aylarda asgari ücretin yüzde seksen artıcağı konuşulmaya başlandı.
Evet, başlandı bile.
Başlandı. Başlandı. Telaffuz edilmeye Barış. Şimdi baktığın zaman o zaman bırak enflasyon düşmesin diyorum. Çünkü zam yapmazlar. İşte en, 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 enteresan paradoks da o. Yani enflasyon düşerse zammı keserler.
Zam da düşecek aynı oranda.
Bunlar da enflasyonu düşürmüyorlar.
Evet.
Ne çıkacak şimdi yakında? Yeni promosyon. E Y T.
E Y T gelecek.
Bankaların gördüğü promo, verdiği promosyonları görüyorsun, izliyorsun değil mi?
Evet. İlk defa bu kadar bir şey oldu.
Evet.
Gündeme geldi bu promosyon işi.
E geçen gün işte Emniyet Teşkilatı'na yirmi yedi bin beş yüz lira mı ne para veriyor?
Evet.
üç yıllığına.
Çok ilginç değil mi hocam?
E, tabii bu sene her biri yirmi yedi bin beş yüz lira para alacaklar. İlginç derken yani paranın maliyeti.
Hayır, neden bu kadar değerlendi? Bu sene bu kadar gündem oldu bu. Herkes birbirinin rekabet oldu.
Ama şeyde bankalar arası satışta e, rakabet oldu tabii.
E niye daha önce olmamıştı?
Bana gel diyor, mevduata ihtiyacı var bankanın.
Heh.
Banka yüksek faizle mevduat toplayamıyor.
O, anladım şimdi.
Banka diyor ki bu kaynakları benim faizsiz kaynakları yakalamam lazım. O oradan büyük bir para kazanıyor.
Şimdi anladım.
Verdiği promosyon, yani hikaye o rakamlar. Geç onu, o verdiği promosyonu. O kazandığı para daha yüksek. Vadesi mevduat yakalıyor maaşlarda banka. Bankalar arası piyasalarda.
Tabii.
Artı o banket geliri dediğimiz gelirleri yakalıyor. E, hizmet geliri yakalıyor. Faturanı bana getir diyor, ben ödeyeyim diyor. Para bende kalsın diyor.
Evet, şart koşuyor.
Şart koşuyor. İşte telefonu buradan yatır diyor. Vergiyi buradan yatır diyor.
Otomatik ödeme talimatı.
Benim sistemimi kullan, puan vereyim. Kredi kartı veriyor falan. Maaşı getirdiğin zaman sana ait tüm hizmetleri alıyor. E bankanın işine geliyor, promosyon veriyor. Şimdi bir promosyon verildiğini düşün bu yıl içinde. Mesela enflasyonu düşür, düşürdüğü tedbir olarak gelir. Ee, geçenlerde söylemiştim yine. Anadolu Üniversitesi çalışanlarına kırk bir bin beş yüz lira promosyon verildi. İlk yıl.
üç yıllık için anlaşma yapılıyor. Ortalamada bu yıla böldüğün zaman üç dört bin lira maaşında artış olur. Bu yılın maaşında.
Kafadan yani.
Kafadan bu yılın maaşında. Seneye başka türlü. Seneye enflasyon düşerse o para onun için nimet olacak. E şimdi E Y T geliyor. Şimdi o zaman dönüyorum diyorum ki ya bunların bu modelde ısrar etmesinin bir sebebi var.
Var.
Çünkü politikacı ayağına kurşun sıkacak halde değil. Bugün bütün milletvekillerine giden şikayet ne?
Ekonomi. Kriz.
Başka bir şikayet gelmez. Hani Demirel'in lafı var. Tencereyi devirmeyeceksin. Tencere devrilirse hükümet devrilir derdi.
Doğru. Doğru. Yani bu doğru, yani kendine göre hükümet bu ekonomi politikasının doğru gittiğini de iddia ediyor.
Yani baktığın zaman ısrar ediyor. Ben yapacağım bunu diyor.
Evet.
Yani ben bana biraz sabırlı olun, sabır gösterin diyor. Vatandaş da enflasyona alıştı. Yine.
Bize alıştı.
Alıştı. Her yer dolu. Bak resesyon yok, durgunluk yok. Geçen hafta bir araştırma yaptım Barış. Marketler bazında. Birkaç tanıdığım markete, büyük marketlere sordum. Birim bazında büyük tedarikçilere sordum. Tedarik aynı hızla devam ediyor dengesi. Çok fazla düşüklük yok. Sadece kuru gıdada biraz az talep oldu yaz aylarından dolayı. Kışın o da artar yani bakliyatta.
Evet.
Aşırı fiyatlardan. Ama diğerlerinde düşen bir şey yok diyor. Yani birim bazında hemen hemen aynıyız diyorlar. Enteresan geliyor bana.
Çok.
Yani baktığım zaman ben bunu bu fiyatlarla almaz, almam diyorum.
Tüketimde devam ediyor.
Yani bakıyorum ben bunu bu fiyatlarla almam ya.
Normalde.
Ben vermem bu parayı diyorum. Sonra da gidiyorum otomatik veriyorum bu parayı alıyorum. Ya bu fiyat olur mu diyorum. Bakıyorum ki yüz liraya alıştık. Ha, yüz lira hiç hikaye, boş yüz lira. Pazara gidiyorsun on liraya bir şey yok.
Yok.
E, hakikaten alışıyorsun. Yok. Gelirin o düzeyde arttı mı? Hayır. Ha mecbur kalıyorsun. Ha şunu yapıyorsun. Belki bir takım tasarruf tedbirleriyle dengeyi korumaya çalışıyorsun. Biz alışığız ona.
Evet. Avrupa'da böyle değil.
Bir bak Türk halkı alışık ona.
Avrupa daha koyar, sever.
Türk halkı kenara bir şey koymayı seviyor.
Ee,
Sonra çıkarır onları enflasyonist etkiyle değerlendirir.
o yüzden Avrupa'da bu durgunluk sesleri geldi.
Tabii biz biz enflasyondan para kazandık mı şu anda?
Üret, tüketim. Kazandık tabii.
Baktığın zaman kazanıyorsun. Benim bir arabam vardı, üç yüz liraydı, bir milyon oldu. Aynen örnek veriyorum ikinci el.
Kazandım mı? Kazandım.
Kazandım, yedi yüz bin lira para kazandım. Ha, sattığım zaman yerine koyabilirim mi? Hayır. yedi yüz bin liralık bir değer elime geçti mi? Arabayı kullanmak istemiyorum ya. Aldım, vergiden de kurtardım. yedi yüz lirayı cebime koydum. Ortalama olarak bana birkaç yıl idare ettirir mi o?
Evet.
Ettirir. Yani baktığın zaman enflasyondan para kazandım. Evim vardı. Dairem vardı, kiraya vermiştim. Kiracıya dedim ki yüzde yüz arttır.
Mesela.
Şeyin, üreticinin sorunu yok. Geçen gün bana fırıncı diyor ki ya ekmek bu kadar.
Üretici zam yapıyor, koyuyor üstüne yani.
Ya, ya fırıncı diyor ki bana ekmek ya bu kadar fiyat olur mu dedim ya.
O onun,
E dedi ki abi dedi sen biliyor musun dedi doğalgaza kaç defa zam geldi. Sana tesir etmiyor ki dedim. Sen doğalgaza geldiği zaman koyuyorsun ekmeğin üzerine, ben alıyorum. Bana geliyor, ben şikayet edeceğim dedim doğalgazdan, sen değil. Çünkü ben onu şikayet edeceğim, sen yapamazsın. Sen dedim koyuyorsun.
sen üstüne zamını koyuyorsun.
Sen diyorsun ki onu şu fiyata aldım, aynen yansıtıyorsun. Geliyor, ağlamayacaksın dedim yani sen. Minibüsçü ücretine zam yapıyor, taksici ücretine zam yapıyor. Tüketici şey, üretici zaten yüzde yüz elli dört enflasyonla rafa kadar getiriyor malı. Tüketici koyun gibi gidiyor alıyor.
Geçinmek, yemek zorunda. Kısıyor, bir şeyler yapıyor, bir şeylerle idare ediyor. Ama enflasyondan para kazanarak idare ediyor. Kayıt dışından idare ediyor. Yani benim gördüğüm de bu. Şimdi kalkayım diyeyim ki bunların sistemi e şöyle böyle. Tamam, ben de çok eleştiriyorum. Eşyanın tabiatına aykırı. Şeye bir bak. Bugün enflasyon yüzde seksen açıklıyor değil mi? kırk maliyette kredi al.
Evet.
E kırk para kazanırsın gibi görünüyor aslında.
Kazandı.
Yani ben kırk maliyette kredi alayım.
Bunun için mi devlet finansmanı kesiyor aslında?
Bence öyle.
Yani çünkü bizimkiler hemen onu kullanacaklar.
Kesiyor onu. Kullanacaklar onu. Hatta şey de yaptılar.
Yani oradan para kazanmaya der.
E çok güzel yaptılar onu. Pandemi.
Yatırıma dönmeyecek o para.
Dönmedi. Bak pandeminin başında eleştirdim. Halk Bankası yirmi beşer bin lira kredi verdi.
Dolara gitti, altına gitti.
Aynen doları altına gitti. Bütün esnafa sordum, nereye kullandınız bunları? altı ay ödemesiz iki yıl vadeli kredilerdi. Çok güzel. Faiz oranı da harikaydı. Abi gittik altın dolar aldık dediler. E bugün altın dolardan o yirmi beş bin lirayı gayet güzel geri ödediler. Ceplerinde de o değerler kaldı. E al sana işte enflasyonist etki.
Evet.
Ver krediyi şimdi.
Doğru. E, bu finansmanı kısmalarının sebebi de bu bence.
Bence bu. Bana görürsen örtülü bu. Bana gelirse bankalara diyorlar ki ya çok fazla açmayın musluğu.
Açmayın diyorlar.
Ama çıkıyor yetkililer, Sayın Cumhurbaşkanı dahil. Ya saldırın krediye, gidin isteyin diyor. Odalar Birliği'ne bilmem ne.
Politika, siyaset yapıyorlar yani.
Politika tabii. Bana sorarsan politika. Yani baktığın zaman başka bir şey göremiyorum. Çünkü ya durması lazım. Hayır, durmuyor. Enflasyon. E fiyat artışları. Ya kafelere, büfelere bakıyorum. Bak bana dediler ki geçenlerde, hocam sen İstanbul'u görüyorsun. Hayır. Ben Anadolu'yu da görüyorum. Ben seyahat ediyorum. Birçok yerden veri alıyorum.
Tabii.
TÜİK gibi değilim ama bakıyorum etrafa. Lokantalar dolu. Yollar dolu, otoyollar. Arabalar çalışıyor. Benzincilerde boşluk yok. Gidiyor. Benzinciye soruyorum. Abi yani düşük değil satışlar, yüksek diyor gene. E şimdi dönüyorum o zaman diyorum ki ya eşyanın tabiatına aykırı bu.
Tüketim var yani.
Tüketiliyor evet. Enteresan tarafı da bu. Ya bankalar bankamatikleri iki yüz liralık paraları koydular. <laughs> Bankamatikler artık iyi. Enflasyon çünkü para arttı.
Para basılıyor.
Yani eskiden iki yüz elli lira falan koyuyorduk cebimize. Şimdi bin lira koyuyoruz cebimize.
Mecburen.
Nakit mecbur çünkü bir bakıyorsun taksiye yetmiyor.
Tabii. Yetmiyor ki, bin lira neye yetecek hocam?
Taksiye ver, oraya ver. Yani baktığın zaman hani tamam eleştiriyoruz, evet doğru. Ben de çok eleştirdim. Yani çok ekonomistlere bakıyorum hep aynı noktada ama amalar geliyor, birleşiyor. Ya bir şey bir yere doğru gidiyor. Ha, Sayın Cumhurbaşkanı ısrarla ne diyor?
Se- Seçim sonrası.
Bekleyin.
Yani şey pardon, yeni yeni yıl sonrası.
Ha seçim vaadidir belki. Ha, ne dedi? Yüzyılın Türkiye'si mi dedi geçen?
Evet, yeni yani bu yüzyıl e, Türkiye yüzyılı olacak.
Türkiye yüzyılı olacak. İddialı bir hedef var.
Evet.
Seçimi kazanır kazanmaz ama iddialı bir hedefi koymuş. Partisine vermiş.
Çok ilginç, evet.
Çok ilginç yani. Ha baktığınız zaman öbür tarafta buna muhalefet eden kesimde politika üretiliyor mu? Ya adam hükümetin başına çıkıyor, bir şeyler açıklıyor. Öbür tarafa dönüyorsun.
Ya hala onu seçeceğiz, bunu seçeceğiz, adam bulacağız. Ya bu dokuz ay kaldı seçime, sen bana ne yaptığını söylemiyorsun. Yani biraz siyasi konuşuyorum, kusura bakma.
Hiçbir şey yok daha. Doğru.
Yani kalk o zaman de ki yani ben de geleyim de birine oy vereyim. Birini, birini göreyim oy vereyim. E o da yok ortada. E şimdi vatandaş dönüyor diyor ki ya ne yapacağım ben? Tamam ben sevmiyorum bu hükümeti. E ben buna oy vermeyeyim. E sen verme, o vermesin, o vermesin. Gene birilerinden alacak oyu gibi görünüyor. Şimdi sürekli de politika getirecekler. Biraz siyasi konuştum ama yani yandaş gibi konuştum, kusura bakma da yani Barış.
<laughs>
Yani e baktığım zaman politika oraya gidiyor.
Evet.
Yani şimdi görünen köye bakıyorum. O zaman üretilen bir şey. Ya kalkıyor her hafta bak periyodik yapmaya başladı Sayın Cumhurbaşkanı. Her hafta ekonomik verilerle ilgili konuşmalar yapıyor.
Başladı.
Bu arada oradan Yunanistan bağırıyor, oradan öbürü bağırıyor, buradan bu çağırıyor. Amerika gidiyor Güney Kıbrıs ambargo. Yani jeopolitik gelişmelerde risklerimiz de artıyor. Ben Şangay Beşlisine sıcak bakıyorum dedi. Ertesi gün Güney Kıbrıs'taki silah ambargosunu kaldırdılar. Bu ne demek? Bak döverim seni ha bak. Bak etrafını ben kuşatıyorum. Rusya'da dedi ki peşinden, gördün onu geçen hafta yorumladık.
Evet.
Ben dedi sivil havacılık göndereceğim oraya şimdi göreceksiniz gündüz dedi. Yarın öbür gün Kıbrıs'ı tanıyacaklar. Ortalık karışacak.
Evet.
E şimdi bütün bu riskleri yönetmen gerekiyor. Tabii pahalılık da en önemli risk. Ya ben ekonomi konuşuyorum, sen ekonomi konuşuyorsun. Arabaya biniyoruz.
Herkes ekonomi konuşuyor. Herkes ekonomi konuşuyor hocam.
E Barış sabahleyin benzin aldık, verdiğim parayı ben biliyorum.
Evet, evet, evet.
E gördük işte rakamı, canımızı acıtıyor. Yani yola gidiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. E dolayısıyla bu açıdan bakınca farklı. Ama ciddi dünya krizlerle baş başa.
Ee, önümüzdeki hafta da şeyi konuşacağız hocam. Bu kıtlık, dünyadaki kıtlık ve gübre fiyatlarındaki değişkenlik, rekorte düşüşünü önümüzdeki hafta ya e, yapalım. E, detaylı bir şekilde onu da konuşalım. Varsa ekleyeceğiniz bir şey alalım, yoksa.
Yok, o çok ciddi bir kriz. Bakın enerji, gübre ve tahıl krizi fiyatlarda ciddi şekilde dünya globalinde dokuz milyar dolar artışa neden olacak diyor I M F geçen gün.
Evet.
E şimdi buradan bakınca çok konuşacağımız konu o.
Birleşmiş Milletler'den açıklama geldi bununla ilgili.
Bence tamamen gübreyle tahılı analiz etmemiz lazım. Yetkili değiliz ama verilerle giderek yorumlayacağız onu.
Evet, verileri açıklayalım en azından hocam. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim, bu hafta bu Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomiyle ilgili, bu ekonomi politikası ile ilgili açıklamalarını ele aldık. Biraz yorumlamaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.